Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Akıllı çay bardağı ee, bir nesne tutuyoruz arkadaşlar.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Bilmeyenler için söylüyorum. Bir nesne tutuyoruz.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ee, akıllı çay bardağı da ee, bizim tuttuğumuz nesneyi yirmi soruda bilmeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, o zaman hadi siz videoma like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın, ben de videoma geçeyim. Evet, şimdi tutacağım nesne arkadaşlar. Ben ilk önce ee, ben ilk önce akıllı çay bardağının kendisini sormak istiyorum.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
İlk sorumuzu sor, e, okuyorum. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Evet. Bu şey, bu şey ortama, ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır kardeşim, daha büyük. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Şimdi akıllı çay bardağı dediğimiz için hayır.
Bildim galiba.
Yaprak, yaprakları olan bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle, pardon, genellikle beyaz renkte midir bu şey?
Vallahi senin kafada...
Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavdan satın alabilecek, e, satın alabilecek bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet diyelim. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Yoktur. Bu şey bir, bir şey pişirmek için kullanılır. Aynen kardeşim, bunun altını açıyorsun var ya, oho makarnalar yapıyorsun.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Şu, e, menemenler yapıyorsun kardeşim, saçmalama ya. Salataya koyulur mu? Aynen aynen, salatayla çok iyi gider. Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey?
Dur.
Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir par- parçası, parçası var mıdır?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ha.
Her yeri cam onun. Evet. Kırılabilecek bir şey mi o? Evet. Aha.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım <laughs> doğru bilmiş miyim?
Çay. Bildin. Şimdi akıllı çay var.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet, varım varım. Şimdi el feneri.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sıra mı bu şey? Emin değilim diyelim buna.
Ha tamam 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 tamam.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bir insan bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet. Kırılmadan katlanılabilir mi bu şey? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Ön kısmı yuvarlak. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılma şekli, değiş
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Ee, evet diyelim.
Ya sen bana...
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Ön kısmı. Giyilebilir, e, giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hah, işte buradan yakaladım.
Ha tamam.
Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Hayır. Ee, hayır ya, bulunamaz. Yatakta bulunabilir mi? Hayır. Aha.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
El feneri doğru.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım varım. Ee, bu da son oyunumuz olsun. Ya şimdi ee, ee, bu sefer bu sefer ben şey sormak istiyorum. Akıllı çay bardağına.
Sevdin mi?
Ee, bu sefer saat diyorum.
Şimdi sen...
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Çok zor sığar.
Ya sen...
Ee, bu şeyin içinde bir şey, bu şeyin içine bir şey koyuluyor mu?
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Neden ne demiştim ki?
Heyecan müziği yaptım.
Yok, koyulmaz.
Bir de geçen seneki nasıl?
Beyaz renkte midir? Yani beyaz renkleri var, o yüzden hayır diyeceğiz.
Sen...
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Bu şey, bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Yoktur. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Ortalama bir mutfa mutfakta bulunabilir mi bu şey? Ee, ee.
Ya sen bana bir...
Evet, evet. Ee, Ya.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Bir dakika. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey. Ya aynen kardeşim, yoğurtla batırınca çok tatlı oluyor. Allah Allah, hayır. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hayır, köşesi yok. Genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim
Bulunmaz. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavdan satın alabilecek bir şey mi bu?
bildim galiba. Den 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 den.
Emin değilim ya. Ee,
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
bir dakika.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Yok, herkes kullanır. Herkes kullanır. Bu şey esnek ya da yumuşak. Yani sıkılınca katlanabilir. Kırılmadan katlanabilir. Kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Var ya.
Ha tamam tamam. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aha. Kap. Hayır. Tuttuğun nesne neydi? Saat.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Hayır. Video bitti.
Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız ve bye.